I told him I'm a Virgo. He said me too, honey, see you're the one for me. Told him I'm a virgin. He said I'm a lady, let me teach you anything. I told him I'm a Virgo. He said me too, honey, see you're the one for me. Told him I'm a virgin. He said I'm a lady, let me teach you anything. I told him I'm a Virgo. Said me too, honey, see you're the one for me. Told him I'm a Virgo. Said me too, honey, see you're the one for me. Told him I'm a Virgo. Said me too, honey, see you're the one for me. Told him I'm a Virgo. Said me too, honey, see you're the one for me. Told him I'm a Virgo.
Alışveriş yapmaya başladık. Bir de bundan bir gün önce biz bir yere gittik ders çalışmaya. Ben aynı zamanda edit yaptım. Hatta orayı biraz çektim size. Uyanık Kütüphane diye bir yer. Çok güzel. Ya aşağısı sesli katı, üst katta daha sessiz katı var. Dediğim gibi kütüphane gibi aynı. Ders çalışabiliyorsunuz. Girişte bir ücret alıyorlar ve istediğiniz kadar durup çalışabiliyorsunuz. O fişle de herhangi bir içecek alabiliyorsunuz verdiğiniz o ücret karşılığında. Onun dışında ekstra bir şeyler de alabiliyorsunuz. Öyle bir şekilde güzel bir yerde. Orada biraz çalıştık. İşte ben dediğim gibi edit yaptım. Orayı çektim. Orada çok fazla konuşamadım. Dediğim gibi çok çalışılıyordu. Bugün de metroya geldik.
Şimdi bu peynirlerin, işte yağların, yumurtaların, yoğurtların durduğu yere geldik. Burası şarküteri kısmı oluyor ve çok soğuk. Bayağı üşüdüm şu an. Biraz kasıldım hatta. İşte yumurta aldık. Şimdi peynir bakıyor ablam, onun yanına gideceğim. Koyuyorum.
Bu 3 kiloymuş. Şimdi şeye geldik işte.
Çok yoruldum.
Tamam, şimdi ben diyorum ki çayı almayalım. Yarın Hatice gelecek ya, o çayı açacak yani.
Çeviremiyorum. Benim çok sevdiğim bir şeyi almayı unuttuk. Tavuk alacağız. Sonra çıkıyoruz artık. Geliyorum. Gidiyor muyuz artık? Abla bunu nasıl taşıyacağız bunları?
Taksi çağıracağız.
Bir fikrim var mı diyecektim. Ben de aynı şeyi düşünmüştüm. Çünkü yani tramvayla bunları...
Ama bayağı bir aylık, 2 aylık bir alışveriş yaptık.
Ya evet ama sizin ev daha yeni açıldı ve temel alışveriş olduğu için yoksa bu kadar <laughs> olmaz yani.
Bayağı temel oldu yani.
Abla yine iyisin ha. Bütün şey ben sürdüm bunu.
Evet.
Arkadan sürükledin beni.
Ama bayağı kalabalık şu an. Bayağı sıra bekleyeceğiz.
Artık dönemiyordum. İnsanlar bana baktı güldü.
Pardon.
Burası bizim bölüm. Pasta bölümü. Çok da şey olduğumuz, yabancı olduğumuz bir yer değil. Dükkanda bayağı bir görüyoruz.
Şu sırada az gel.
<laughs> Abla çeviremiyorum.
Ay çok yoruldum.
Ben de çok yoruldum. Evet, ne düşünüyorsun bugünkü alışverişimiz hakkında?
Bayağı temel bir alışveriş oldu. Ama yorulduk yani.
Evet.
Ya muhtemelen birkaç ay yeter diye düşünüyorum bize. Ama evde de hiçbir şey yoktu yani, bu alışveriş yapmamız gerekiyordu.
Evet.
Sadece nasıl taşıyacağımızı, yani taksi dışında bir seçeneğimiz yok gibi.
Evet. Arkaya hepsini. Şeyleri aldın değil mi?
Evet.
Taşımak için çantalarımızı aldın değil mi?
Evet, bez çantalarımızı aldım da 3-4 tane almış olmama rağmen hala şüpheliyim yetecek mi diye poşetle.
Yalnız sonuçta yani gelecek bunlar. Kullanacak.
Evet, hepsi şey yani.
Temel gıdalar bir de yani hani.
Kullanılacak şeyler. Evet. Ekstra bir şey almadık ama alınması da gerekiyordu.
Bulgur falan. Evet. Domates almışız, tamam.
Müşterilerimizden Sayın Tuğba Sarı, müşteri girişine
En sevdiğim domates almışız.
Evet, çeri.
gelmeniz önemli rica olunur. Müşterilerimizden Sayın Tuğba Sarı, müşteri girişine gelmeniz önemli rica olunur.
Duyuluyor mu acaba şu an? Hafta sonu olduğu için bu kadar kalabalık.
Tabii. Yani genelde dikkat etsen aileler var zaten. Hep çoluk çocuk.
Evet, çoğunlukla evet.
Bizim de hafta içi derslerden en uygun gün bugündü. Zaten geleli eşya taşımaktan, eşya toparlamaktan.
Bir hafta oldu.
Ya anca.
Bir haftadır öyle işte
Geçen hafta bugün, dün geldik değil mi?
dün geldik. Ara ara market alışverişi yaptık ama hani yiyeceğimiz şeyleri aldık hep.
Onlar aynen.
Onları tükettik yani.
Ufak tefekti hep.
Evet, bu gerekliydi. Neyse, bir hafta sonra ben gidiyorum artık.
Evet. Hatice geliyor. Sen gidiyorsun, Hatice geliyor. Hiç yalnız kalmıyorum.
Evet. Bundan bir ay sonra belki bir daha gelebilirim. Çünkü ablamın doğum günü.
Bekleriz. Bir ay sonra yine alışverişte görüşmek üzere o zaman.
<laughs> Evet.
Çünkü bunlar bir ayda biter gibi geliyor.
Belki ya bazı şeyler 2 ay daha şey olur da bazı şeyler evet bir ay. Belki daha az yani. Yine alırsın onları.
Sırada şu an bir şeyler oluyor.
Garip. Yok ya, onlar çıkıyormuş.
Şuraya mı geçsek?
Kaynak mı yapıyorlar acaba <laughs> falan.
Burada daha az.
Oraya mı geçelim?
Gel gel. Aha, burada daha hızlı ilerliyor.
Aslında buradan sonra bize sıra geliyor. Bence kalalım sıramızda.
İyi, evet.
Güzel bir alışverişti arkadaşlar ama çok yorgunum. Buradan sonra eşya taşımak falan filan çekemeyebilirim. Öyle şimdi poşetleyeceğiz. Yanaşalım.
The last one. Done.
Evet, artık eşyaların <laughs> hepsini aldık. Ablam kolunda fırılla.
Pırıl. Ay.
<laughs> Onu biz şey yaptık değil mi?
Ama şu aşırı ağır şey var. Şu bayağı ağır yani.
Biz sana izlettik değil mi onu?
Evet, izlettiniz.
Kaç? 21 4 kilo pırıl 21.99. Türkiye uçuyor.
Ama biz de ne kadar aldık? 24'e mi aldık bunu?
Galiba. Kaç kilo o? Yani kaç litre?
4 kilo. 4 litre yani.
4 litre. Adam çok haklı, Türkiye uçuyor.
Yani geçen gün acil işimiz olduğu için 1 litreliğini ne kadar almıştık?
14'e falan almıştık galiba.
İşte şu an bu 4 litresini bayağı uygun, ekonomik oldu.
Şu anda aynen mantıklı oldu. Şimdi gidiyoruz ya, biraz da taşıyor gibiyiz. Tramvaya binsek daha mı hızlı gideriz yoksa hani takside yok çağıracağız onu bekleyeceğiz falan. Emin olamadık. Şimdi buradan bir çıkalım bakacağız. Gidiyoruz şimdi. Benim de elimde kocaman bir yağ var böyle. Onu taşımaya çalışıyorum. Bir yandan elim koptu. Artık kapatıyorum. Bu alışveriş videomuz ayrı olsun. Zaten çok kısa olmadı bence. O yüzden başka maceralarda, başka videolarımızda görüşmek üzere diyorum. Bu arada şey aldım. Bu telefonu tutmak için böyle tripodumsu denir ya, o telefonu takmak için. Daha önce çünkü kamerayla çekiyordum. Şimdi bugün buraya yani Eskişehir'e şey getirmedim, kamerayı getirmedim. Telefonla da gayet güzel oluyor bence. Onu tutmak için böyle tripodumsu bir şey ama aynı zamanda şeyleri, bacakları oynuyor. Böyle bir şeyleri sarıla falan biliyor. Hatta arabaya sardım böyle. Video durdu o an, bir dakika. Evet, arabaya sardım işte, öyle çekebildim. Gayet pratik oldu. Bu arada tramvayla gitmeye karar verdik. Çünkü böyle kollarımıza bir şeylerimize takıp taşıyınca oldu. Öyle bugünlük video bu kadar. Görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Sağlıkla kalın.